Herkese merhaba. Liderin Yolculuğu Podcast'inde tekrar birlikteyiz. Ben Alp Saraçoğlu. İş hayatını herkes için daha verimli, mutlu ve üretken yapma hayaliyle çıktığımız bu yolda yeni nesil teknikler, modeller ve tecrübe paylaşımlarımızı sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugünkü bölümün konusu kendi kafanın patronu ol. Pozitif zeka ile zihnini özgürleştir. Yine böyle havalı girişlerden bir tanesi. Evet, haydi bir düşünün. Şu ana kadar gün içerisinde kaç kez kendine sert davrandın? Bunu daha iyi yapmalıydım, yeterince iyi değilim, neden aynı hatayı yapıyorum dedin. Pozitif zekaya göre beynimizin içinde iki ana ses var. Bir tanesi sabotajcılar, bizi strese sokan, korkutan, erteleten iç sesler. Diğeri ise bilge zihin, sakin, yaratıcı, çözüm odaklı ve cesur tarafımız. Pozitif zeka, zihnindeki bu sesleri nasıl yöneteceğini ve bilge zihni daha çok nasıl aktif edeceğini öğreten bir kas geliştirme sistemi. Peki bugün ne kazanacaksın? Zihnindeki sabotajcıları fark edeceksin. Bilge tarafını nasıl güçlendireceğini öğreneceksin. 3. Günlük hayatta kullanabileceğin birkaç güçlü egzersizle zihinsel dayanıklılığını arttıracaksın. Zihni bir bahçe gibi düşünürsek, bahçenin içinde bulunan negatif düşünceler ve olumlu yapıcı düşünceler olarak biz bunu aslında anlatabiliriz. Eğer negatif düşüncelerle zihni beslersen dikenler büyüyor. Eğer olumlu ve yapıcı düşünceleri bilinçli olarak geliştirirsen de güçlü, sağlıklı ve verimli bir zihin bahçen oluyor. Kim tarafından çıkıyor? Shirzad Chamine tarafından çıkıyor. Bir kitabı var. Güzel bir kitap. Tavsiye olunur. Kendisi yoğun sabotajcılarla uğraştığı için kendi zihninde kendi yolculuğunu bir modele dökmüş. Malum IQ'dan AQ'ya, SQ'ya doğru gittiğimiz dönemde bunu da bir Q ile anlatmak istemiş. Buna da PQ demiş. Positive Intelligence, yani pozitif zeka. Ölçülebilir bir tarafı da var. Bir tane de bir assessment hazırlamış bununla ilgili. Yani isterseniz o assessment'ı alıp kendiniz ölçtürebiliyorsunuz PQ'nuzu. Bu modele göre beynimizde sabote eden, güçlendiren iki sistem var. Bir tanesi sabotajcılar, eleştirmen, mükemmeliyetçi, onaycı, hiper başarıcı, kontrolcü, kurban gibi farklı isimleri olan. Diğeri de bilge zihin. Bu da fırsatları gören, yaratıcı çözümler bulan, sakinliği koruyan tarafımız. Neden önemli? Çünkü Shirzad Chamine bunu aslında nümerik bir hale de getirmiş. Tam da aslında iş hayatının hoşuna gidecek, sol beyine hitap eden bir alan. O yüzden biraz daha burada yöneticilere hitap etmiş diye düşünüyorum bu modelle. Yapılan araştırmalara göre pozitif zekasını arttıran takımlar %31 daha yüksek performans gösteriyor. Satış ekipleri %37 daha fazla satıyor. Pozitif zekası yüksek olan insanlar 10 yıl daha fazla yaşıyor. Pozitif zekası yüksek olan insanlar 3 kat daha yaratıcı oluyor ve daha mutlu oluyor. Datayı verdim. Data artık içeri geçti. Sizin sol beyninizi ikna ettim.
Şimdi artık detaylara gelebilirim. Yani Kamin de burada sol beynimizi önce ikna etmiş. Hani malum sol beyin is the gatekeeper. Yani içeri girmek için sol beyni ikna etmemiz gerekiyor. Önce datalarla. Burada datayla ikna ediyor kendisi. Sonra da modele geçelim. Şimdi bu bahsedilen sabote eden ve güçlendiren iki sistemden hangisi size daha çok tanıdık geliyor? Önce bir sizi ben bir düşünmeye davet ediyorum. Yani şeylerimizi tanıyalım. Önce şundan bahsediyor Shirzad Chamine. Diyor ki en büyük sabotör bir yargıçtır diyor. Zihnimizde bulunan. Bu bir numaradır diyor. Bu yargıcın en büyük özelliği önce bizi yargılar, sonra da dışarıyı yargılamaya başlar diyor. Çoğunlukla da yargıcı görmeyiz, fark etmeyiz diyor. Fark etmemiz zordur diyor. Yani ne için yapıyor bunu? Bunu bizi korumak için yapıyor aslında. Meşhur hep şeyde konuştuğumuz 0-7 yaş arasında aslında yaşananlar belli bir yere kadar ego bizi korumak için çalışıyor. Bunlar aslında egonun alt programları gibi bakabiliriz buna. Malum hani zihin çok sevdiğim bir konu. Bunu güzel bir şekilde paketlemiş aslında Kamin. Bu sebepten dolayı hoşuma gitti. Birçok programı birleştirmiş ve bir paketleme yapmış sağ olsun. Ve bu da aslında hatırlamayı kolaylaştırıyor, canlandırmayı kolaylaştırıyor. Şimdi bir numaralı konu yargıç konusu. Yargıç en tepe sabotör. Bu hep olan, sürekli bir kendimizi yargıladığımız veya dışarıyı yargıladığımız bir ses bu. Bu ses bizi korumak için çıkmış. Çünkü birileri bize zamanında işte yine 07'de birileri bir şeyler söylemiş. Biz bundan dolayı zarar görmüşüz. İncinmişiz. Hani <laughs> öyle bir post var ya işte nazik kadın incinmişsin dedi muhabbeti var ya. Yani incinmişiz bir yerde. O yüzden de zihin bir program geliştirmiş. İçeride kusurlusun demiyor. İçeride sen kusurlu olmana rağmen, kusurlu hissetmene rağmen, içindeki zihin programı kusurlu sana demesine rağmen bu yargıç devreye giriyor ve dışarıda kusur arıyor sürekli. Aslında dışarıda aranan kusur, içeride olan kusurun bir yansıması. İçeride olan neyse dışarıda da odur. Evrensel kanunlardan bir tanesi. As above, so below. As within, so without. Yani yukarıda neyse aşağıdaki de odur. İçerideki neyse dışarıdaki de odur. Hep konuştuğumuz konular. Şimdi bu sebepten dolayı biz burada yargıca bakıyorsak, yargıç bizim korumak için orada. Yani biz dışarıda birilerini yargılıyorsak bu aslında bir koruma sistemi. Bu yargıcın da alt sabotajcıları var. Bunlar da işte Carmine'e göre 9 tane. Bir tanesi kontrolcü, diğeri mükemmeliyetçi. Zaten mükemmeliyetçiyi hep konuşuruz. Ben de hep konuşmuşumdur. Kendi bugüne kadarki geldiğim şeyde, yolculuğumda mükemmelliyetçi tarafım, mükemmeliyetçiliğim vesaire gibi bunu hep isimlendirmişimdir. Diğeri onaycı, öbürü hiper başarıcı, diğeri kurban, kaçınmacı, süper rasyonel ve süper kaygılı. Temelinde 9 tane alt sabotajcı var şeyden sonra.
Yargıçtan sonra. Şimdi bunlardan hangisi sana tanıdık geliyor? Örnek senaryo, diyelim ki bir projede hata yaptın. Eğer sabotajcılar devreye girerse ne konuşuluyor? Ne, iç ses ne diyor? Ben başarısızım. Ben beceriksizim mesela. Bu yargıç. Şimdi burada bilge zihin devreye girerse ne oluyor? Ne diyor? Bu bir öğrenme fırsatı. Bir sonraki sefer nasıl daha iyi yapabilirim? Aslında yeni dönem kafasını anlatıyor. Hep konuştuğumuz. Her şey bir learning yeni dönemde. Dualiteden çıkma kafası. Çünkü ego aslında biraz dualitenin dünyası. Egodan çıkmak için de biz bilge zihine aslında geçiyoruz. Güzel bir bakış. Benim hoşuma gitti. Anlatması kolay. Akılda kalması kolay. Burada neyi tavsiye ediyor Carmine? Bunları isimlendirmeyi tavsiye ediyor. İsim verin diyor hatta. Hani bunu sahiplenmek için. Çünkü biliyorsunuz hep what you resist persists. Yani neye direnirsek o büyüyor. O yüzden bizim bunu kabul etmekle başlıyor mevzu. Evet, bende bir controller var içeride. Kontrolcü var. Bu ne için çalışıyor? Bu benim hayrım için çalışıyor. Çünkü bir yerlerde eğer kontrol etmezsem zarar görürüm programı çalışıyor içeride. Süper başarılı, hiper başarılı var içeride bir tane. O niye? O beni bir yerlere kadar taşıyor aslında. Evet, ben şu anda kurumsal hayatta gördüğüm birçok yöneticide bu hiper başarılı sabotajcı var. Bende de var. Bu neyi sağlıyor? Bizi buraya kadar taşıdı. Bize başarıyı getirdi. Ancak bundan sonra bize hala hizmet ediyor mu yoksa bizi yoruyor mu? Burnout'a mı götürüyor bize? Motoru mu yakıyor? O yüzden buraya bakmak önemli. Peki bu geliştirmek için ne yapmak lazım? Birincisi sabotajcıları fark etmek gerekiyor. Gün içerisinde en çok hangi sabotajcı seni ele geçiriyor? Böyle bir mini bir egzersiz yapalım. Bir dakika boyunca şu ana kadar bugün aklından geçen iç konuşmalarını hatırla. Sabotajcılar mı yoksa bilge zihin mi daha baskın? Önce bütün programlarda olduğu gibi yine fark etmekle başlıyor. 2. Durdur ve bilge zihnini devreye sok. Burada power pose tekniğine çok yakın bir teknik bu da. Dur, acaba hangi moddayım? Sabotajcıda mıyım? Okey, sabotajcıdaysam ben o zaman 10 saniye boyunca nefesini takip et. Bir nesneye odaklan veya parmak uçlarını hisset. Şimdi bunlardan bir tanesini yapabiliyorsun. Çünkü buralar aslında bizi bu loop'tan çıkaran anlar. Bu hareketler beynin bilge tarafına geçiş yapmasını kolaylaştırıyor. 3. Dönüştür. Her şeyde bir fırsat gör. Yani hayatına bakarken büyüteç mi kullanıyorsun yoksa teleskop mu? Büyüteç problemleri büyüten sabotajcı zihin. Teleskop ise uzaktan bakabilen büyük resmi gören bilge zihin. Güzel, yine metafor kafası. Bugün yaşadığın bir stresli durumu farklı bir açıdan nasıl görebilirsin? Büyüteçle baksan nasıl görürsün? Teleskopla baksan nasıl görürsün? Biraz şeye de benziyor. Dans pisti ve balkon metaforuna da benziyor model olarak. Yine farklı bir açıdan bakma kafası aslında. 3. Günlük hayatta pozitif zekayı nasıl kullanırsın? Toplantılar ve zor konuşmalar öncesinde 3 derin nefes al ve şu soruyu sor. Bu konuşmada gerçekten ne yaratmak istiyorum? Amaç belirlemek bilge zihni aktive ediyor. Yani nereye gideceğini belirlemek bilge zihni aktive ediyor. Sabotajcı moduna girdiğinde ise kendi iç sesine bu başka nasıl görebilirim diye sorabilirsin. Pozitif zeka bir kas gibi. Ne kadar çok çalıştırırsan o kadar güçleniyor. Bu sebeple zihninle dost olmayı öğrenme yolundayız.
Bugün seni en çok zorlayan düşünce kalıbı neydi? Hangi sabotajcı bugün daha çok karşına çıktı? Onu dönüştürmek için neler yapabilirsin sorusuyla sizleri uğurluyorum. Evet, bugün neleri konuştuk? Bugün pozitif zekayı konuştuk. Bileşenleri nedir? Alt kırılımları neler? Sabotajcılar kimler? Sabotajcılar kaç çeşit? Faydası ne bizlere? Oradan nasıl çıkarız? Bilge zihne nasıl geçeriz? Biraz bunların üzerinde gezindik. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı Instagram veya LinkedIn üzerinden paylaşırsanız sevinirim. Bizi takip edip çevrenizde paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Yolda olmaya, öğrenmeye devam. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.